Dur dur.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Yetimhane oynayacağız.
Bu ne?
Yanımda Yiğit'le Berke var. Merhaba diyeyim.
Merhaba da bu niye şimdi tek Türkçük lan?
<laughs> İşte hadi kral kuralları okuyorum.
Abi bu ne lan?
Konta blok açık. Sen oku ya da. Sen oku sen. Sen oku.
Ha ben okuyorum. Parçalıklar açık, zorluk hard, görüş mesafesi orta.
Tamam, ben de şey ok.
Klasörde verilen tekstür pek kullanın.
Dur bir dakika dur. Ben de hikayeyi okuyacağım beyler.
Ama orta, orta derken kaç oluyor?
Pa, pa, ben de bir var. Parlaklık en düşük veya ortanın altı.
Ben bakayım.
Zor ve macera modunda oynayın.
Parlaklık fullmüş.
Söylenmedikçe bak şey G M birden altmış dört tane steak elma ay, şey et al pişmiş.
Tamam, ben alıyorum beyler, siz almayın.
Söylenmedikçe blok kırmayın veya koymayın. Uzaklık çok müzik kapalı, ses açık.
Ben aldım beyler, herkes G M'den çıksın. Ben de aldım.
Söylenmedikçe yoldan ayrılma. Tüm kitapları okuyun ve yazıları takip edin.
Al al al. Al al yemek ye. Dur kolay.
Ağaçları tırma,
Şu an barışçılda.
ağaçları tırmanmak yasak, zaten bir şey yok orada.
Tamam, normal yaptım beyler.
Hayır, hardta olacak. Eğer lag varsa görüş mesafesi azaltılabilir.
Tamam, hard.
Tekstür pek yoksa oyun saçma olur.
Oğlum basma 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 sakın.
Fortify. Aynen. Dur şunları.
Hadi ben okuyorum şimdi bunu. Uzun bir yolculuktan sonra eve dönüyorsun.
Tamam.
Eve doğru hala uzun bir yol var. Ve arabanın benzininin bittiğini fark etmiyorsun. Lan kim vurdu?
Bu.
Etmiyorsun. Hiçbir arabanın geçmediği bir yerde beklemektense e, yürümeye baş, başlıyorsun. Belki geceyi geçirecek bir yer bulurum umuduyla.
Tırstım beyler. Ben tırstım.
Hadi hadi başlıyoruz beyler.
Hadi bana.
Başladım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aa, aa, siz neredesiniz?
Ben bir tane yoldayım.
Ben de.
Dur T P oluyorum Yellow.
Oo, kabus. Herkes her
Beyler siz gözükmüyorsunuz.
Aynen. Oyundan çıkın, tekrar girin beyler.
Aynen.
Siz çıkın, ben seviye kurdum. Ha, bir Yellows burada. Ha, sen de buradasın. Hadi beyler yürüyün.
Hemen.
Ben biliyorum.
Hadi. Al. Beyler yavaş yavaş gidin bence.
Aynen oğlum, çok tırstım şimdi ya. on altı yaşındayım ama tırstım.
Abi biz buraya girmemiz gerekiyor.
Hadi beyler şuradan geçiyoruz.
Abi.
Ge- gelin beyler, tırsak.
Bu ne lan? Hiçbir şey gözükmüyor.
Gelin oğlum gelin, tele bakın. Hadi yürüyün oğlum.
Abi
Yürüyün yürüyün, gelin benle gelin.
Dur chest var burada.
Bana yardım edin, hiçbir bok yok.
Lol.
Önden kim gitsin?
ben ben.
Ben gidiyorum beyler.
Abi benim, abi benim etim yok. Bana et verin açım.
Oha, yavaşlık verdi.
Aynen abi. Bana et versenize.
Benim etim bitmiş. Beni biri clearladı ya.
Hayır.
Ey beyler bu ne?
Hayır.
Siz neredesiniz?
Oha. Çüş.
Beyler bu ne?
Abi çok korkunç oldu.
Beyler beni de biri clearlamış. Benim güneş gözlüğüm yok.
Ben abi her...
Herkes herkes clearlanmış ya.
Abi bu ne?
Geçin beyler, kan, kan işte.
Kan.
İlker, İlker, İlker önden.
Hadi beyler videoyu görürsünüz beyler, çok korkunç. Önden ben gidiyorum, videoyu ben çekiyorum çünkü beyler.
Tamam. Ben arkasındayım direkt.
Gelin herkes herkes gelsin, shift'e basın beyler.
Beyler,
Çok korkunç.
beyler ben bak şu ikinci katı ben biliyorum.
Aynen çok korkunç.
Abi o. Ben önden gidiyorum.
Dur bir dakika, redstone sistem, sistemlerini göstereyim sonra geliyorum. Arkadaşlar öküz gibi redstone sistemi var.
Ee, dur ben G M birden şey at- alacağım et bize.
Ben vereyim ben vereyim, bende var, öküz gibi var.
Oy, abi, abi çok korkunç geliyor ya.
Bekle bekle, kapıdan geçme.
Ben aldım.
Lan kapı. Geçin beyler geçin. Siz geçin, ben de geçiyorum.
Bekleyin.
Ben geçen, İlker.
Ben geçtim beyler, ananı. Gelin beyler, kapıda düğme var, açın. Hadi hadi, hadi, hadi gel gel. Gel lan.
Allahu Ekber. Beyler nereye gidiyor?
Şimdi ateş sönecek beyler.
Evet.
Burada sandık var.
Aynen kitap, müzik diski ve ip var.
Kanki torç alalım.
Kitabı okuyamıyorum ben. Sen al, oku. Ben okuyamıyorum.
Ver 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 ver. Bu açılmıyor ki kanki.
İşte niye açılmıyor? Aa, beyler ateş sönecek birazdan kesin.
Söndü.
Allahu Ekber.
<laughs> Herkes G M birde oynasın beyler.
Allah. Boş ver boş ver yürü.
Ben G M sıfırda oynayacağım ama.
Yürü yürü yürü.
Nereden gidiyorsun? Allah vurmayın bak.
Şuradan şuradan şuradan.
Yok buradan gidiyoruz. Kütüphaneye gidiyoruz.
Ha.
Dur sesi açmayı unutmuşum.
Allahu Ekber. Beyler burada bir tane şey olması gerekiyor.
Kız.
Oha, bıçağı nereden buldun?
Ananı. Neyi?
Oha, tahta kılıç bıçak.
Evet. Dur herkese tahta kılıç alacağım. Şimdi korkarız.
Aynen bana da ver. Ben önüme gelene saldıracağım.
Al.
Ben aldım.
Ben elmas alacağım.
Ya benimkini aldı elmas.
Ben elmas aldım.
Seninki elmas kılıç olarak gözüküyor ama.
Aynen ben elmas kılıç aldım beyler.
Niye?
Oğlum çok korkuyoruz. Herkes şey bunlar işte.
O zaman bana da ver. Allah Bana da elmas kılıç ver.
Birbirimize vurmaya kan P V P'yi kapataydım.
Bana da elmas kılıç ver.
Aa! Beyler siz önden gidin, ben sesi duydum.
Beyler yürü.
Yürüyün oğlum yürüyün, korkmayın.
Allahu Ekber.
Ananı!
Yürü.
La Allah!
<laughs>
Lan bu ne?
Allah Şarkı söylüyorlar.
<laughs> Aynen. Dur. Herkes dibimizde dursun. Herkes iç içe girsin.
Herkes iç içe girsin.
<laughs> Beyler yürüyün.
Oh sustu. Sustu sonunda. Ben de G M bire geçtim.
Ben geçmedim.
Herkes G M birde oynasın. Çok. Çok.
Boş ver ya.
Allah.
Gelme. Abi hadi yürüyelim adam ya.
Hadi. Oğlum buraya çok korktum.
Beyler burada. Beyler tebeşir nerede?
Neredesiniz beyler?
Buradayız. Tebeşir nerede?
T P Lekino. Oh. Tepelendim ben sana lek.
Beyler tebeşir nerede?
Temeşir şu an yok. O daha ilerlerde.
Olması gerek. Bunları yapmamız gerek. Burada beyler.
Yok. Şu an değil. Bak bu redstone. Bak.
Beyler bir ses çıktı.
Hadi beyler yürüyün.
Abi niye kırıyorsun? Kırmasana. Bunu buraya koyman lazım.
Yo gerek yok.
Hayır onu tebeşirleyeceğiz ki.
Yo onu temeşirleyemeyeceğiz. Başka bir şey. Ananı bir şey gördüm orada. Siz gördünüz mü? Ananı satayım. Önden siz gidin. Ben gittim temin. Hadi yürüyün.
Daha demin ben gittim.
Daha temin ben gittim lan.
Yellow sıra sende. Yellow sıra sende.
Şu an vurma yasak. Vuramıyoruz. Beyler kimse birbirine vuramıyor. Ananı. Bekleyin lan, ben de koşamıyorum. Beyler kitap varsa bana verin, bana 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 verin.
Kitap filan var beyler. Açılmıyor. Yedi tane kitap var.
Tamam onları bırak. Az istiyorsanız sizde dursun. Beyler önden kim gidiyor?
Beyler buradan mı gidiyoruz?
Anasını satayım, ses duysanız bir. Ateş yakalım ya.
Beyler biz kütüphanede kızı bulmamız gerek. Biz yanlış çıkma, çıkmayacaktık. Gelin.
Çıkacağız oğlum.
Hayır abi kızı bulacağız öyle.
Hayır burada kızı bulmayacağız.
Bizi burada bulacağız.
Ananı camda kızı gördüm. Beyler burada değil kız.
Hani burada oturuyor şarkı söyleyen kız var ya daha demin, o işte.
Oğlum bekle, çakmak var. Bir yere yakarım görürsün.
Bak biz geri döndük işte. Biz buradan buraya girdik. Burayı komple arayacağız kütüphaneyi.
Abi.
Ananı satayım.
Yellow çıktı.
Lan iç içe gerek kanki, orada camda kızı gördüm beyler. Ananı ben girmem, ben girmem.
Yürü.
Ben ateş yakacağım beyler, çıkın. Lan ateş <laughs> ateş ateşi söndürün.
Sönmüyor.
Ah söndü.
Ha sön. Beyler şu aralardan gidelim.
Oğlum bekle, ben kapıyı açacağım.
Ananı aynen.
İlker sen yürü.
Gelin beyler, ben önden gidiyorum.
Şu yanlara da bak da yanlar. Hele burada merdiven var.
Oha kapı var.
Gör bak kim var orada, kim?
Burada, bur- burada kapı var. Burada kapı var. Allah Allah. O İlker burada kapı var. İlker İlker İlker.
Gel gidelim.
Ne? Aynen hadi bekleyin oğlum, kuzu gördüm.
Hani?
Orada beyler. Gelin kesek şu iti.
Kesilmez o. O bizden. Sonra kötü oluyor.
Aa, ben oraya girmem.
Beyler ben bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere.